Hazır mıyız Kick? Patlıyoruz bu gece.
Evet arkadaşlar, editteyiz şu anda. 3,5-4 saatlik IRL yayını Kick'teki. 3 dakikaya kadar düşürdüm çünkü çok fazla ses, gürültü vesaire bir şeyler vardı. Ama eğlenceli yerleri tuttum. Eğlencenize inanıyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hatta şu anda canlı yayındayız. <laughs> Bir yandan canlı yayındayım, bir yandan edit yapıyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kameranın karşısına gel. Kameranın karşısına gel. Şunu bir sarılayım da izninizle. Özlemişim.
Ne haber kral?
Kameraya gel.
Ne haber kanka?
Nasıl abi?
İyi gördüm seni ha. Burayı böyle görmedim mi?
Eyvallah.
İyi arkadaşım. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Gel. Ne yapıyorsun bro?
İyi abi, ne yapsın? Hazır mıyız Kick? Patlıyoruz bu gece. Kadıköy bugün çok iyi abi.
Kadıköy sağlam ya.
Bugün çok sağlam.
Bu ne lan?
Görüşürüz abi.
Bro. Çok özleyeceğim seni.
Beni mi? Hiç belli olmaz o işler abi.
Seni. Gel buraya kanka, sen rahat ol ya.
İyi.
Kanka rahat ol ya.
Kadıköy biz geliyoruz Kadıköy.
Kolay gelsin.
Hanımefendi kolay gelsin. Bay bay.
2.
İki mi? Osman Karınca'ya buradan selamlar.
Cem büfe burada sos yiyip ondan sonra.
Burada mı yiyoruz?
Tabi lan.
Tamamdır, hadi bakalım.
Sosisi yemeden Kadıköy'den gidilir mi ya?
Olmaz.
Evet, bekleyen var mıydı?
Evet.
Çok güzel bir gündü. Eski şirketimden arkadaşlarımla buluştum.
Ege Eviz.
O da sağ olsun zahmet etti. Yanımıza geldi Kadıköy'e kadar. Estağfurullah. Ege çok güzel çocuk. Takip edin Ege'nin kanalında. Yayınımızı sonlandırıyorum ben burada. Hepinizi yayınımızı sonlandırıyorum ben burada.
Canım ak bir vücudu yavaşça öğrenmiş, ağlamış yine. Kaybolur zamanla saç. Kendi isyanımızı haykıracağız, tamam mı? 3. Beni bu derde sen attın da.
Haydi bir alkış yap Kadıköy. Nerede bu eller? Yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Dar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu.